Ne yaptığını sanıyorsun sen ha?
Gidiyorum.
Kesin bir şey oldu, gidiyor.
Aferin, çözdün yani durumu. Boş boş bakacağına koşsana arkasından.
Tamam gidiyorum.
Zeynep. Zeynep ne oldu? Bir şey oldu kesin.
Sen nereden çıktın?
Biz Hakan'la arabada bekliyorduk. Ay ama şey yani arabayla gidiyorduk, tam dükkanın önünden geçerken Ali bir anda çıkıverdi. Ne olduğunu anlayamadım.
Bu ikinizin başının altından çıktı değil mi? Yani Hakan'la senin.
Ne çıktı? Ben bir şey bilmiyorum ki Zeynep. Cidden ne oldu Zeynep?
Bir şey olmadı, ne olacak? Her zamanki gibi kavga ettik biraz.
O kadar mı yani?
O kadar. Ben bırakıyorum abi ya. Kusura bakma, yanlış bir işe kalkışmışız biz.
Serap saçmalama.
Sen bunu söylemedin, ben de duymadım. Duymuyorum, duymuyorum.
İster duy ister duyma. Bitti, ben gidiyorum ya.
Hiçbir yere gidemezsin, sana ihtiyacım var.
Neden?
Çünkü...
Çünkü biz boşanıyoruz.
Ne?
Yani boşanmıyoruz da her an boşanabiliriz. Evliliğim tehlikede Zeynep.
Gözünü seveyim bırakma Ali. Bak evliliğim senin ellerinde.
Tamam tamam. Bir yere gitmiyorum.
Siz burada olursanız içimiz daha rahat eder. Sorunlarımızı rahat rahat tartışabiliriz.
Tamam tamam Serap, gitmiyorum, ben buradayım, tamam.
Niye kavga ettiğinizi anlatmadın hala.
Oldu bitti işte.
Çatlarım bak. Zaten hassas bir dönemdeyim.
Önemli bir şey değil Serap.
Ölümü gör.
Aa Serap. Zorla öptü beni, tamam mı?
İnsan hiç sevdiğini öper mi?
Hoşuna gitti galiba.
Benim hoşuma gitmedi, senin hoşuna gitmiştir. Özlemişsindir yani.
Saçmalama, zorla öptü diyorum.
E sen de izin verseydin o zaman.
Ay Allah aşkına Serap, sen kimden yanasın ya?
Tabii ki senin yanındayım. Sormam bile hata.
O zaman Zeynep de haklı deyip durma.
E ne yapayım abi, ben de arada kaldım.
Girme araya.
E girmeyeyim de kan gövdeyi götürsün değil mi?
Bırak ne olursa olsun. Tokat attı ya.
E abi sen de...
Hakan. Bak bütün sinirimi senden çıkarırım ha.
Tamam abi kızma.
Hakan.
Sustum işte abi, daha ne diyeyim ya?
Onu demiyorum ya. Benim iş bulmam lazım.
Hayda. Abi ne konuşmuştuk? Hani geliyordun? Ali bak, evliliğim senin ellerinde, boşanmak üzereyiz abi.
Tamam başlama gene. Bu işin oturması biraz zaman alacak. Benim acilen paraya ihtiyacım var.
Ek iş istiyorsun yani.
Evet.
Ne gibi bir iş peki?
Ya ne bileyim turizm, acenta, otel.
Tamam tamam. Ayarlarız bir şeyler, sen kafanı takma. Yalnız dükkanı bırakmak yok ona göre.
Yok.
Zeynep'i de bırakmak yok.
Yok.
He?
Ne?
<laughs> Oy, acıyor mu senin yanakların he?
Seni var ya.
Tamam be abi, şaka yaptım, hemen kızıyorsun sen de.
Merak etme canım. Hakan ne yapar ne eder getirir.
Kime?
Yolunu gözlediğini.
Ay Serap saçmalama, müşteri geliyor mu diye bakıyorum.
Tabii tabii.
Buraları düzelteyim şimdi, ayıp olmasın, müşteri falan gelir.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Hadi hayatım geç kaldık.
Nereye?
E, doktora gidecektik ya hani.
Ne doktor canım? Biz daha dün gitmedik mi doktora?
Yürü Hakan yürü. Yani bazen nasıl şapşallaşıyorsun Hakan? Doktor diyorum gittik diyorsun ya.
Ya Serap, sen de bana kızmak için yer arıyorsun be aşkım. Bak hem hiç sormuyorsun. Kocan ne yaptı da Ali'yi geri getirmeyi başardı diye he?
Sen önce bana sor bakalım ne yaptım.
Soruyorum. Ne yaptın aşkım?
Boşanıyoruz dedim.
Ne? İnanmıyorum ya. Aynı şeyi ben de söyledim aşkım. Boşanıyoruz dedim ben de. İyi de ne oldu sevgilim?
Boşanıyoruz dedin ha Hakan?
Evet sevgilim. Ama sen de aynı şeyi demişsin zaten.
Bırak bırak. Ben biliyorum senin aklındakileri.
Sevgilim ikimiz de aynı şeyi söyle.
Sus, konuştukça batıyorsun. Ben bunu sana hesabını soracağım Hakan, soracağım.
Ya aşkım, bebeğim. Karıcığım, ananas ister misin?
Ne yapıyorsun sen?
Görmüyor musun? Masaları düzeltiyorum. Ne var?
Ben buraları yapana kadar canım çıktı. Haberin var mı?
Yazık, boşuna uğraşmışsın çünkü hiç olmamış.
O, o senin fikrin. Müşteriler öyle demiyor ama.
Ha, biliyorum ben senin müşterilerini.
Ben en azından müşteri getiriyorum be.
Buraları düzelteyim, ben de getireceğim.
Tamam. Şöyle yapalım o zaman. Bu taraf senin, şu taraf benim.
Olmaz.
Niye?
Bu taraf benim, o taraf senin olsun.
İyi tamam.
Ya da neyse tamam canım. Bu taraf benim, o taraf senin.
İyi peki ona da tamam. Karar verdiysem kuralları söylüyorum. Herkes kendi tarafını istediği gibi düzenler. Kimse kimseye karışmaz, tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Bakalım kim daha fazla müşteri getirecek.
Göreceğiz.